Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir gündeyiz yine. Bugün çok güzel misafirlerimiz var yine. Hep birlikteyiz. Şimdi az önce çarşıda bir tur yaptık. Kirkor amcamızın yanına da gittik. Fotoğraf da çekildik hatta. Evet, misafirlerimiz şimdi burada.
Yok Fuji.
Evet, merhaba abim. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsim?
Serhat benim adım. Serhat.
Serhat Bey. Serhat Bey ile biz yaklaşık 3 gündür belli mesajlaşıyoruz. 19 Ocak'ta akşam bana mesaj attı. Tabii 19 Ocak'ta bana mesaj attığında Diyarbakır'da kendisi gece yarısıydı. Sabahleyin dedi uçağım var dedi. Oradan İstanbul'a gideceğim. İstediğiniz bir şey varsa getireyim diye. Allah razı olsun bana mesaj attı. Ama uçağından sonra
Evet, uçağım çünkü Diyarbakır'da iptal oldu. Diyarbakır'da iptal olunca ben Antep'e gittim. O sırada Antep karayolu da kapalıydı zaten. 40-50 santim karın yağdığı güne denk geliyordu. Antep'teki uçağım da 5 saat rötardan sonra kalkınca ben İstanbul'da gece yarısı sabaha karşı oldum. Sabaha karşı da İstanbul'da olunca çok böyle hani bir yere çıkıp bir şey alma imkanım olmadı. O yüzden biraz elim boş geldim sayılır Metin abiye.
yok canım, Allah razı olsun, o kadar çikolata getirdiniz.
Evet, bir çikolata aldım.
Allah razı olsun.
Çam sakızı çam
Bizim için bulunmaz bir şey. Taksiden indiniz, markete girdiniz, alışveriş yaptınız. Uçak rötarsız bir şekilde Katar üzerinden buraya geldi.
Evet. Geldik.
Dün abimizi karşıladık. Havalanından aldık getirdik bizim favelamıza, misafirhanemize. Bugün de az önce bir Türk kardeşimizin lokantasına gittik. Oradan Kirkor amcamızın yanına gittik. Oradan da buraya hep birlikte geldik. Biraz sonra şöbiyet tatlısı nasıl yapılır tarifi çekeceğim. Hep birlikte akşam devamını getireceğiz. Abimiz şimdi Paulista'ya gezmeye gidecek. Akşam döndüğünüzde sizinle tekrar çekimimize devam ederiz. Mesleğiniz neydi hocam?
Ben öğretmenim. Öğretmenim.
Öğretmen. Nerede hocam?
Diyarbakır'da rehber öğretmenim, psikolojik danışmanım. Bir anaokulunda çalışıyorum.
Maşallah. Evet abicim. Ayrıca da bugün bir abimizden daha ziyaretimize geldi. İsim abi?
Mutlu abi.
Mutlu. Ne Mutlu? İlyas Mutlu mu?
Portekizce Feliz.
Feliz.
Aynen.
İlyas Mutlu mu?
Yok mutlu, normal mutlu değil.
Soy ismi yok mu abi?
Tok yürek abi.
Ha. Mutlu Tok Yürek abimiz. Hoş geldiniz abi. Ne, Afganistan'dan mı geliyorsunuz abicim?
Abi Afganistanlı mutlu dersen herkes tanıyor yani. 40 ülkeyi gezdim ama tek bildikleri Afganistan yani. Afganistan'da bayağı ünlüyüm.
Allah Allah. Afganistan, Singapur, Hong Kong, Mongol.
Aynen.
Her yeri gezdiniz abi.
Ben buradan önce işte Afganistan'dan Rusya'ya geçtim. Rusya'da 3 aylık bir seyahat yaptım.
İlk Türkiye'den mi çıktınız abicim?
Evet abi, doğma büyüme çünkü Türkiye'de.
Türkiye'den çıktınız, nereye gittiniz? Ülke ülke sayın abicim.
İran abi. İran.
Birinci ülkeniz İran.
Evet.
İkinci Pakistan.
Pakistan.
Üç Hindistan.
Hindistan. Myanmar.
Myanmar.
Tayland, Kamboçya, Vietnam, Laos, Malezya, Endonezya, Filipinler, Singapur, Hong Kong, Kore, Japon, Doğu Timur, Avustralya, New Zealand, sonra yukarı taraflar Ukrayna, Belarus, Moldova, sonra aşağı taraflar Suriye, Irak, yukarı taraflar Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Rusya, Azerbaycan, Gürcistan, Dağlık Karabağ, Ermenistan, Kıbrıs, Ürdün, Suudi Arabistan, Umre'ye de gittim.
Abi sen iyi misin? <laughs> Abi <laughs> maşallah. Abi iyi, iyi bu insan değil abi.
<laughs>
Abi işte Afganistan'dan Rusya'ya geçtim.
Videolarınız, bu kesme videolarınız vardı. Sizin ne oldu?
Onlar durmuyor.
Koyamıyorsunuz değil mi YouTube'a?
Birçoğu var YouTube'da.
Evet.
Bloklanışı tabii onu biliyorlar da seni izlediklerin özel videolar. Çünkü onu almıyor. Ve onu zaten atsam o vahşettir o.
Ha.
Onu biliyorsun. Vahşet o.
Evet, evet, evet.
Bir düşünsene şey kadın ölmüş ama hamile kadın sırf öldüğü halde bile karnının içine açıyorlar, içinden bebeği çıkartıyorlar.
O vahşet canım.
Yani Taliban öyleydi Afganistan'da. Biliyor yani birçoğu da biliyordu yani Afganistan'ın.
Allah Allah.
Şey işte Rusya'dan sonra döndüm Türkiye'ye. Türkiye'de bir ay kaldım. İlyas'la konuştum. İlyas dedi ben tekrardan basıp gideceğim dedi. Ben de araştırdım. Belki dedim Güney Asya'ya tekrardan dönerim dedim. Çünkü orayı çok seviyorum.
Asya bitti. Asya'da ülke kaldı mı abicim gitmedi?
Çin kaldı bir tek. Başka aynen.
Bir tek Çin kaldı. Bence bu Güney Amerika'yı bitirin abicim.
Bir de Türkmenistan.
Ondan sonra Türkmenistan ve Çin'de dolaşırsınız.
Öyle işte Metin abi sonra işte şey baktım abi gidecek hiçbir şey yok.
Evet.
Sırbistan'dan aldım. Türkiye'de biliyorsun pahalı ve Türkiye'de çıkarken sorguya soruyorlar.
Evet.
Niye ülkeden çıkıyor? Niye ne zaman geleceksin?
Türkiye'den soru mu soruyorlar?
Türkiye'de soru soruyorlar.
Türkler mi soruyor?
Yani Türkler soruyor dönüş biletin var mı? Ne zaman döneceğim falan.
Evet.
Sırbistan'dan geçince Sırbistan çok şey yapmıyor. Sırbistan'dan atladım Katar'a. Sırbistan'da gezdim bir gün.
Abi keşke haber verseydiniz bize ya.
İlyas'tan Eren'e söyledim. Erenler dedi senin canın sağlığı yeter. Seni üzüyoruz. Sen gel yeter dedi. Ben de geldim.
Allah'ım ya Rabbim. Ya onlar ne bilir ya. Burada sıkıntıyı ben çekiyorum. Bak bugün kaç kişi biz burada vardık abicim?
Burada 8-9 evet 8-10 kişi vardı.
8-10 kişi vardık. Bak 8-10 tane benim misafirim var. Ben bu misafirlerime bir şey ikram etmem için elimden geleni yapıyorum. Abimiz Türkiye'den eli boş gelmiş. Sağ olsun Serhat abimiz bize bir çanta 20 kilo çikolata getirmiş.
Abi ben
20 kilo çikolata getirmiş. Ayrıca da reklamını da yapalım. Bize Ülker'in etinin çikolatasına getirmiş. Bak bu markayı da ilk defa duydum. Bu markayı da ilk defa gördüm ama abimiz sağ olsun Bruno yazıyor.
bakayım abi markası. Bu var bu marka var Türkiye'de bayağı yaygın.
İyi mi?
Var güzel.
Ben bilmiyorum da.
Yani bir Nestle gibi değil ama güzel.
20 kilo çikolata getirmiş Serhat Diyarbakırlı abimiz. Bu abimize hiçbir şey getirmemiş. Bak ben bu hafta benim misafir ettiğim, favelada misafir ettiğim sayısı 50'yi geçti.
Ama ben rica ettim istemediler.
50 tane Türk vatandaşımız yanımıza uğradı. Acaba bu ben çok merak ediyorum. Bizim Latin Amerika'daki veya da herhangi bu Latin Amerika'daki Türk konsolosluklarına 50 tane Türk gelebiliyor mu bir haftada? Ben bunu çok merak ediyorum.
Gel, belki almıyorlardır içeri bile.
Allah Allah. Sadece merakımdan aklıma geldi.
Evet ama şey değil. Yok doğrudur.
Türk yetkilileri bile ziyaret edebiliyorlar mı?
Ama çok
50 tane Türk ziyaret edebiliyor mu? Mesela sadece cumartesi benim yanıma gelen 10 tane Türk vardı. Bugün 8 tane Türk geldi yanıma. Hayır, hoş gelsinler, sefa getirsinler. Allah razı olsun. Biz misafirperverliğimizi yapıyoruz. Bugün benim kendi evimde kaldı, üst evimde kaldı, yan evde kaldılar, depoda kaldılar, misafirhaneden kaldılar.
yani bir de şey yıllığa vursam bayağı bini geçer değil mi? Çok.
Tabii ben 10.000 Türk'ten karşılaştım diyorum bugün.
Bugüne kadar tamam sen on binlerce kilometre yapmışsın ama ben burada da on binlerce kilometre yapan yol arkadaşlarını misafir ettik.
Evet. Belki sana şunu söyleyeyim. 4 yıldır geziyorum. Belki senin kadar Türk görmemişimdir.
Bu arada bir yerde değil mi?
Evet yani çok Türk geziyorum.
Aynen da.
Aynen.
Evet abicim ya şimdi sevenin dostu çok olurmuş. Seversen sevilirsin, misafir edersin de misafirperverliğin.
Ama Metin abi harika bir insansın sen.
Allah razı olsun. Niye eyledin ya?
Sen güzel bir insansın ya.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Çünkü buraya gelen insanlar zaten mutlu ayrılıyor buradan.
Evet abicim bizi geçen gün isim vermeyeyim. Türkiye'de bizi bir yetkili aradı. Yetkililer aradı. Bu şeymiş. Hem polislerin hem de Milli İstihbarat'ın bir bağlı olan bir grup varmış. Bunlar insan stratejisini çözüyorlarmış. Abi biz sizin üzerinize ders çalışıyoruz. Biz sizin üzerinizden bilgi topluyoruz. Sizin üzerinizden sizin karakteristik özelliğiniz çıktı. Bunda benim haberim yoktu. Beni aradılar İstanbul'dan özellikle.
Bir de yüksek bir kurum değil mi?
Yüksek bir kurum aradı bizi. Sağ olsunlar. Yani biz sizin kadar doğal bir insan görmediğimiz, ben övmüyorum. Onlar beni aradıkları için ben bilgi aktarıyorum sadece. Böyle bir konu olmuş. Yani benim üzerimden insan stratejisi çözmeye çalışıyorlarmış. Allah insanları yanlış insanlarla karşılaştırmasın. Benim buraya onlarca dostlarım geliyor, onlarca sevenimiz geliyor, onlarca arkadaşımız geliyor. Şimdi Brezilya'da favelaya girmek biraz zordur yani. Yürek ister. Ama buraya gelen arkadaşlarımız favelayı rahatlıkla gezebiliyorlar. Tabii ki burası favelanın Rio de Janeiro'daki favela kadar bile olmasa bir tık altı. Onu da söyleyeyim. Yani favela burası ama Rio de Janeiro'nunki biraz daha tehlikeli, biraz daha cesaret ister.
Daha büyük bir.
Ama şimdi burada gelen bir Türk tek başına da gezemez yani. Bir tanıdığı olmadığı sürece.
Ama burada senin yanına gelince de sanki böyle hiçbir şey yokmuş gibi rahatlar.
Çok rahat kendi evlerine, evet şimdi buraya gelen dostlarımız da kendi evlerine gelmiş gibi dostlarım, arkadaşlarım rahatlıkla gelebiliyorsunuz.
Aynen.
Bak burada ben arabanın koltuğunu söktüm. Hatta burası oturma, bak şöyle çekeyim.
O kadar şey yok.
Böyle rahatlık.
Bak sana zaten var abi 1, 2, 3.
Rahat. Abi içeride de var bir 10-15 tane. Mutfağımızda da var. Burada gelen dostlarımız elimizden geldiği kadar neyimiz varsa mutlaka paylaşıyoruz. Kardeş payı yapıyoruz. Yemeğimizi yapıyoruz, yiyoruz. Hatta şimdi tatlı yapacağım. Onda ayrı bir videosunu çekeceğim. Gelmişken de sizlere bir... Şimdi ben bunları çekiyorum. Hem hatıra olsun diye çekiyorum. Hem gelen dostlarımıza veya gelecek olan bir Türkiye'den dostlarımıza tekrar lütfen sizden rica ediyorum. Eğer Brezilya'ya gelmeyi düşünüyorsanız evlenmek için, iş için, ticaret için, gezmek için, YouTuber'lık için lütfen bana Metin İyikosker Instagram adresinden, Messenger'dan, YouTube'dan, Facebook'tan yazabilirsiniz ve bana çok rahatlıkla ulaşabilirsiniz.
Bir de destek oluyor abi sen mesela gezginleri tanıyorlar. Yanına gelen.
Tabii ki biz bilgi de veriyoruz. Havalandan gidip alıyoruz. Diyorum ya, Eğer bildiğiniz bir bilgiyi bilmeyene aktarmazsanız o yanlış bir şeydir. Bilgiyi vermek de sevaptır. Bilgiyi vermek de, bilgi öğretmek de sevaptır. Ya sadece gelirken uçakta boş geliyorsunuz kardeşim. Yani ben hiç kimse buradan bedava bir şey istemiyor. Bak bu az önceki Serhat arkadaşımız Türkiye'den geldi. Şimdi serbest atlamaya gidecek. Serbest atlayış yapacak 150 metreden. Kredi kartını açtırdığı halde, kredi kartından burada alışveriş yapabildiği halde kredi kartından alışveriş yapamıyor. Ben şimdi ne yapacağım? Türkiye'den benim hesabıma para transferi yapacak. Ben de kendisine buradan kredi kartımdan kendisinin alışverişini yapacağım. Şimdi ne oldu? Burada ne yapmış olduk? Bir iyilik yapmış olduk.
Evet.
Bir problemi çözmüş olduk.
Yardım edin.
Ayrıca Serhat abicim. Evet, Serhat abimiz geldi. Dediğim gibi önce telefon hattınızı çözebildiniz mi probleminizi?
Evet, yok çözüm. Telefon hattı almak zaten büyük problem burada. Hani sağ olsun Metin abi bana kendi hattını verdi.
Nasıl çözdünüz?
Onun için internet yükledik, telefon konuşma süresi yükledik. Ben de işlerimi o şekilde hallettim. Sağ olsun Metin abi sayesinde.
Evet. Başka abicim bir serbest atlayış diyordunuz. O neydi abicim?
Ha şeyde Urubici'de şey var.
Onu anlatır mısınız abicim?
Bu da Florianopolis yakınlarında Urubici diye bir kent var. Orada serbest atlayış yapıyorlar. 100 metre serbest düşüş. Ama biletlerin de fiyatı da sadece atlama 500 real.
Fiyatı ne kadar hocam?
Ve sadece online olarak bilet alabiliyorsunuz. Çünkü çok uzakta kendileri. Şimdi Türk kredi kartları da burada geçmiyor. En azından benimki geçmedi. İki tane farklı kart denedim. Hata verdi, olmadı.
Toplamda 800 lira mı dediniz? 800 liraysa 816 2000 TL yapıyor.
Evet, 2200 TL falan denk geliyor toplam şey bütün ücret.
Fiyatını yapın bilgi olsun diye. 100 metrelik serbest atlayış fotoğraf ve videosuyla beraber yaklaşık 800 liraya tutuyor arkadaşlar.
Şimdi kanat falan böyle bağlıyor mu seni?
Aynen. Rope jumping diye.
Serbest atlayış böyle. 2000-2200 TL civarında bir nasıl alabildiniz mi turu abicim?
Yok, alamadım işte, kredi kartım geçmedi diye.
Ne yaptınız? Ne yapacaksınız?
Sağ olsun Metin abi de <laughs> rica edeceğim, o bana sağ olsun kendi kredi kartıyla burada rezervasyonumu yapacak. Ben de o şekilde ayarlayacağım.
Türkiye'den parayı hesap aktaracaksınız.
Tabii Türkiye'den tabii kesinlikle Metin abiye karşılığını veriyorum.
Şimdi kimse kimse parasını yemiyor burada.
O da bana iyilik yapıyor. Ben de ona karşılıklı aynı şekilde.
Biz şahsen tanışmıyoruz. Sadece 3 gün önce, 72 saat önce bile değil, 2,5 gün önce akşamleyin bana yazı verdi. İnternetten tanıdığımız bir Türk arkadaşımız. Ben buraya öğretmenim, gezmeye geleceğim. Sadece aramızdaki dostluk, arkadaşlık bu kadar. Hiçbir maddi manevi çıkar olmayan bir iş. Yani demek istiyorum arkadaşlar, buraya gelecek olursanız, bize bilgilendirirseniz biz de size bildiğimiz bilgileri ücretsiz bir şekilde size aktarmaya çalışacağız. Başka hiçbir şey beklentimiz olmasın. Bu sırada favelayı görmüş olursunuz, merakınız gitmiş olur. Ya doğru bildiğiniz yanlış bilgiler olabilir, yanlış bildiğiniz doğru bilgiler olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar, biz buradayız. Videomuzun devamını getireceğiz. Abicim gidiyorsunuz.
Size atlama için bilet almaya çalıştık.
Evet.
Kaç sefer denedik abicim?
4-5 sefer denedik de.
Bizim hanımın kartını denedik, o kadar denedik ama olmadı.
Evet. Evet.
Tekrar oraya gittiğinizde telefonun telefonu ücret aktarma sistemi var. Onun adına da Pix diyorlar.
Hı-hı. X.
Pix'e ben size yardımcı olmaya çalışırım. Paranızı bozdurdunuz.
Evet.
Bilet için her şeyi yolu öğrendiniz. Ben size yazın. Bir şey oldu mu bana WhatsApp'tan yazın. Ben size yardımcı olmaya çalışırım. Allah razı olsun.
Sağ olasın abi.
Çok memnun oldum.
Abi senden de razı olsun.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Senin de abi.
Herhangi bir problem olunca direkt beni alın. Ya ben ya oğlum size kesinlikle %100 cevap dönecektir. Bu kadar.
Abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Beni geldin burada ağırladın.
Ailenize söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Herkese selam burada.
Kendine iyi bak.
Abi sen de kendine iyi bak. Çok iyi tanıştım. Çok memnun oldum.
Görüşürüz zaten ya
Aa,
Görüşürüz yapıyoruz aynen.
Instagram'dan falan. Tamam.
tişörtü değiştirmişsiniz, kazaktan gelmişsiniz.
Evet, kazak gelmiştim 40 derece. Tabii burası <laughs> kaldırmıyor.
40 derece.
40 derece sıcağa kazakla geldim. Piştim, eridim burada. Hemen tişörtü değiştim. Abi.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa Türkiye'den gelen Brezilya'da buraya için.
Evet. Arkadaşlar kesinlikle Metin abiye uğrayın. Yani yolunuz düşmüyorsa bile Metin abi için uğrayın. Kendisi de bir oturun, iki çift laf edin. Hikayelerini dinleyin. Ondan bilgileri alın. Emin olun size çok şey katacaktır. Kesinlikle pişman olmazsınız.
Saygılarımla hakkınızı helal edin.
Evet.
Bir şey olursa yine ben buradayım.
Sen de abi helal olsun sonuna kadar.
Hadi.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Ha.
Mutlu abi.
Efendim abi.
Kendine iyi bak.
Abi çok teşekkür ettim.
Yedik, içtik. Afiyet şeker olsun.
Abi bugün çok güzel gündü ya.
Uzun zamandır böyle bir şey yapmış mıydın abicim?
Yok yani illa ki yapmışım ama sen...
Türkiye'de her gün yapıyordun değil mi? Türkiye'de her gün böyle yapıyordun değil mi abi?
Ya yok abi ya, tatilde ben nerede her gün baklava yiyorum ya.
Vallahi.
Ya yok abi ya.
Türkiye'de baklava cenneti ya.
Abi Hatay'da bizim orada 35-40 TL. 50 TL.
Allah Allah.
1 kilo alıyoruz ama senin gibi şekerli hamur yiyoruz. <laughs> Şey yemiyoruz.
Vallahi.
İçinde bezelye bile artık bezelye bile çok pahalı ki alamıyoruz.
Allah Allah. Tamam abicim. Kendine iyi bak. Sana hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ettim abi.
Artık Arjantin'e mi gidersin, Şile'ye mi gidersin?
YouTube'da ekle beni, bana da inşallah görürler.
Tamam abicim. Sen kanalını eklerim inşallah.
Tamam abi.
Arkadaşımızı da takip edersiniz arkadaşlar inşallah. Mutlu neydi?
Tok yürek abi.
Mutlu gerçekten tok yürekli bir insan abicim. Allah tok etsin kendinde.
Zaten bugün tok yaptın ya sen beni.
Görüşürüz. Kendine iyi bak abicim.
<laughs> Çok teşekkür ettim abi.
Tamam abicim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı yolculuklar. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Çok sağ ol abi.